Karın germe ameliyatı sıklıkla doğum yapmış insanlarda ihtiyaç olmaktadır. Hamilelik esnasında karın derisi, karın duvarıyla birlikte, karın kaslarıyla birlikte aşırı derecede genişlemektedir. Bu genişlemeyle karın derisinin ve karın kaslarının gevşemesi, sarkıklığı hamilelik sonraki dönemde, hamilelikten sonraki dönemde karşımıza çıkmaktadır. Hamilelik geçtikten sonra, hamilelikte alınan kilolar verildikten sonra karın bölgesini düzeltme ameliyatlarının yapılmasını öneriyoruz. Bununla birlikte karın derisinin gerilmesiyle birlikte aynı zamanda karın kaslarının düzeltilmesi, yanlarda veya karın bölgesinde bulunan yağların liposuction yöntemiyle alınması mümkündür. Bu ameliyatların kombine yapılması hem karın duvarını düzleştirmekte hem de karın derisinde gerginlik sağlamaktadır. Bu ameliyatla birlikte hamilelik esnasında oluşan, karında oluşan çatlakların büyük kısmı uzaklaştırılmaktadır. Bunun bir dezavantajı bikini içinde kalan bir ameliyat izi oluşmaktadır ki bu da kaçınılmaz bir şeydir. Ancak bikini içinde kaldığı için bayanların çoğu bundan bir rahatsızlık belirtmemektedir. Karın germe ameliyatının yapılmaması durumunda ileri derecede sarkıklık yoksa bu bölgeye sadece liposuction'la veya kasları düzeltme işlemiyle bir düzgünlük sağlanabilir. Karın germe ameliyatında göbek deliği yeniden oluşturulmaktadır sıklıkla. Eğer sarkıklık azsa göbek deliğinin yerini değiştirmeden sadece alt kısımdan deri çıkarılarak bu karın germe ameliyatı da yapılabilir. Karın germe ameliyatı tabi sıklıkla bayanlara yapılmakta olsa da bazen bunu talep eden erkekler de olabilmektedir. Çok kilo alıp veren insanlarda bilhassa, ille de hamilelikten sonra olması gerekmiyor. Çok kilo alıp veren insanlarda, erkek ya da bayanlarda karın germe ameliyatı ne yazık ki gerekmektedir. Bunu düzeltecek yerine gelişmiş belli bir yöntem yoktur. Benzer şekilde erken dönemde, erken yaşlarda doğum yapmış bayanlar, ben bu ameliyatı olursam daha sonra yeniden hamile kalırsam ne olur? Yeniden hamile kalabilir miyim? Bu hamileliğime engel mi? Diye sormaktadırlar bana. Bu ameliyat, karın germe ameliyatı yeniden hamile kalmaya, yeniden doğum yapmaya engel bir ameliyat değildir. Rahatlıkla bu ameliyattan sonra insanlar doğum yapabilir, yeniden çocuk sahibi olabilirler.